E-Devlet Kapısı üzerinden e-Devlet şifresi nasıl yenilenir? E-Devlet Kapısı'na daha önce şifreyle giriş yaparak cep telefonu numarasını kaydedip doğrulayan vatandaşlarımız, e-Devlet şifrelerini unuttukları durumda şifrelerini PTT şubelerine veya TÜRKSAT Kablo ofislerine gitmeden hızlı, kolay ve güvenli bir şekilde yenileyebilirler. E-Devlet şifresini yenilemek isteyen vatandaşlarımızın izlemesi gereken adımları inceleyelim. Türkiye.gov.tr adresindeki veya e-Devlet Kapısı mobil uygulamasındaki giriş sayfasında bulunan "Şifremi unuttum" alanına tıklanarak şifre yenileme işlemine başlanır. "Şifremi hatırlamıyorum" seçeneği işaretlendikten sonra "Devam et" butonuna tıklanır. Açılan sayfada ilk olarak kimlik tipi seçilir ve seçilen kimlik tipine göre gerekli bilgiler doldurulur. Anne, baba, eş, çocuk gibi birinci derece bir yakının veya kardeşin Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ve güvenlik kodu girildikten sonra "Devam et" butonuyla ilerlenir. Kimlik detay sayfasına anne baba adı ve doğum tarihi girilerek işleme devam edilir. Açılan sayfaya daha önce e-Devlet Kapısı'na kaydedilen ve onaylanan cep telefonu numarası başında sıfır olmadan girilir. Unutmayın, girdiğiniz bilgilerin profilinizdeki kayıtlı bilgilerle birebir uyuşması gerekmektedir. Aksi takdirde işleme devam edilemeyecektir. Ardından kayıtlı cep telefonu numarasına kısa mesajla gelen doğrulama kodu girilerek son adıma geçilir. Belirlemiş olduğunuz yeni e-Devlet şifresi gerekli alanlara girilir ve "Devam et" butonuyla işlem tamamlanır. Unutmayın, en az 8 karakter uzunluğunda tahmin edilmesi zor, büyük ve küçük harflerin yanı sıra rakam ve özel karakterler içeren güçlü bir şifre oluşturmalısınız. Yeni şifrenizle giriş yaptıktan sonra çift faktörlü doğrulamayı aktif hale getirmeniz hesap güvenliğinizi bir adım ileri taşıyacaktır.